Eşarbımı batırdın ya. Eşarbımı batırdın sen ya. Eşarbımı batırdın. Minnoş kalk. Ya bu nasıl bir şey ya? Ya bu nasıl bir şey ya? Düşeceksin. Ya düşeceksin sen Tombiş. Düşeceksin sen ya. Düşeceksin ya. Sen düşeceksin. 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 Suya, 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 suya. Küçük panter. Ya ısırıyor her yerimi ya. Bu nasıl, bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Isırıyor her yerimi ya. Isırıyor, şunu ısırıyor musun sen ya? <laughs> Isırma. Panter.